Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere krem karamel yapıyorum. Bu tatlıyı çok seviyorum arkadaşlar. altı su bardağı kadar sütümü tenceremize aldık ve ısıtacağız biraz arkadaşlar. İçine de bir bardak şekerimizi ilave ettik. Eriyene kadar biraz bekleyeceğiz. Sütümüz çok sıcak olmayacak arkadaşlar. Çok ılık bir süt olacak. Hemen şekeri eridiği gibi ocağı kapatacağız. Bir su bardağı kadar şekerimi tekrar başka bir tencereye aldık arkadaşlar. Ocağa koyduk ve e, karamelini oluşturacağız. Şu şekilde görüldüğü üzere yavaş yavaş erimeye başlıyor. Şekerimizi eriteceğiz arkadaşlar. Şekerimiz yavaş yavaş erimeye başladı arkadaşlar. Erimeye devam ederken beş tane yumurtamız var. Bir çırpıcı yardımıyla beş yumurtamızı güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Bu işlem için mikser kullanmanıza gerek yok. Normal bir çırpıcıyla şu şekilde çırpabilirsiniz arkadaşlar. Çırpmış olduğumuz yumurtaları arkadaşlar sütümüzün içerisine ilave ediyoruz ve tekrar çırpıcı ile karıştıracağız. Aynı zamanda bir paket vanilinimiz var şu şekilde. Onu da içerisine ilave ediyoruz arkadaşlar. Şekerimiz sütün içerisinde erimişti. Ufak bir ayrıntı vermek istiyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz köpükleri alıyoruz. Bunları kullanmayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şekerimiz eridi. Hemen altını kapatacağız şekerimizin. Çünkü çok çabuk donuyor. Ve çok fazla kaynatırsanız acı bir tadı oluyor arkadaşlar. O yüzden kıvamının tutması çok önemli. Karamelize olmuş olan şekerimizi alıyoruz arkadaşlar ve içerisine kaplarımızın şu şekilde boşaltıyoruz. iki kaşık kadar koyabilirsiniz. Yani şu dip kısmı dolacak şekilde koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üzerine sütlü karışımımızı koyabiliriz arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Arkadaşlar şimdi içerisine ılık su döküyoruz. Tepsimizin içerisine. Kaselerimizin yarısına gelecek şekilde arkadaşlar suyumuzu ilave ettik. yüz yetmiş derece fırında pişireceğiz. Arkadaşlar şu ayrıntı çok önemli. Görüyorsunuz şu an yukarıya doğru kabarmaya başlıyor krem karamelimiz. Şimdi bu hazır demek oluyor. O yüzden çıkarıyoruz fırınımızdan. Krem karamellerimiz pişti arkadaşlar. Görüyorsunuz üzeri de kızardı. Krem karamellerimizi arkadaşlar başka bir tane borcamımıza aldık. Şimdi o da ısısında soğuyana kadar bekleyeceğiz. Daha sonra buzdolabına kaldıracağız ve sonra yiyeceğiz. Arkadaşlar krem karamelimiz hazır. Şimdi ters çevireceğiz.
Evet. Evet. Krem karamelimizin doku testine geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle nasıl bir akışkan kıvamı var. Göstermek istiyorum sizlere.